Yeni yapacağımız tüm projelerde bu yapıları baz alarak yapıyoruz. 12 kat, her katta 4 tane lüks geniş daire, toplamda 48 dairelik lüks bir apartman.
Bizim Nalan'a müteahhit binayı arsaya dikince 2 tane daire vermiş. Şimdi siz bizim arsaya dikeceğiniz bu binayı, 48 tane daire yapacağınız. Bu 48 dairenin kaçını bana vereceğiniz?
Aslında bu şöyle, önce sizin tapunuzu inceliyoruz. Sonra yaptığımız ince hesaplamalar sonucunda çıkan bir rakam bu. Yani biz sizden satın almış olduğumuz arsaya göre teklifte bulunuyoruz.
Aha da benim tapum.
Bakalım kaç metrekareymiş? Bir saniye. Yani çok kesin olmamakla birlikte 5-6 daireniz olur gibi görünüyor. Ama dediğim gibi öncesinde gelip bir arsanızı incelememiz lazım. İnşaata uygun mu, konumlandırması nasıl falan.
Tabii tabii siz gelin, gelin bizim mutlaka arsayı inceleyin. Ya ben şimdi evde değilim, evde de olmayacağım. Ben sizi arayayım olur mu? Siz ona göre gelin.
Tamam, siz nasıl isterseniz.
Kartınız mı bu?
Evet.
Ferhat kardeş.
Doğrudur.
Arayacağım ben sizi.
Tamamdır.
Şöyle bir bakabilir miyim?
Tabii ki buyurun, buyurun.
Şezlongları da koymuşlar bak, şemsiyesi de var. 5-6 daire mi?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.